Gökyüzü Rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler. altı Mayıs'ta Boğa burcunun on altı derecesinde yeni ay doğacak. Ee, Boğa burcu zodyakta ikinci evi yönetir. Toprak elementinin sabit nitelikli bir burcudur. Güneşin Boğa burcuna geçmesiyle beraber artık baharın tam olarak geldiği ve kendini hissettirdiği bir dönemdir. Ee, bu dönemde doğa daha canlanır, güzelleşir ve bizim yaşamdan biraz daha zevk aldığımızı hissedebiliriz. Özellikle güzel şeylere olan düşkünlüğümüz, kişisel zevklere olan, beş duyuya hitap eden her türlü kavrama olan düşkünlüğümüz artabilir. Boğa burcu biraz ağır hareket eder ve güvenliğine çok önem verir. Özellikle maddi manevi her konuda kendini güvende hissetmek ister. Tabii ki para da Boğa burcunun temsil ettiği kavramlardan biridir. Boğa yeni ayında tüm bu alanlarda bazı yenilikler yapabiliriz, yeni adımlar atabiliriz. Kişisel güvenliğimiz, değerlerimiz, yeteneklerimiz, paramız, mal varlıklarımız, bunun yanı sıra yaşamımızda güzellik, estetik, sanatla ilgili konular, yiyecek, içecek, beslenme, kişisel zevkler, toprak ve toprağa dayalı her türlü iş alanında Boğa burcu yeni ayı çok destekleyici olacak. Ee, yeni ay sırasında Başak Burcu'ndaki Jüpiter'in, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'un da Güneş'le kurduğu güzel açılar, üçgen açılar var. Bu da tabii ki toprak enerjisini güçlendirdiği için e, ruhsal olarak kendimizi daha iyimser, daha keyifli ve daha güvende hissetmemize yardımcı olabilir. Giriştiğimiz işlerin biraz daha hızlı büyümesi, e, daha verimli sonuç almamız kolay olabileceği gibi çevremizden güçlü, işinin ehli kişilerden, otorite pozisyondaki kişilerden destek ve yardım alabileceğimizi de işaret ediyor gökyüzü. Evet, retro gezegen etkileri çok fazla. Mars retro, Satürn retro, Merkür Boğa burcunda retro. Ee, aslında bu kadar retro gezegen varken gökyüzünde e, Mayıs ayının bu ilk iki haftası, bu yeni ay enerjilerinin de e, etkisiyle e, bizim için bir şans olarak görünüyor. Belki de yarım kalmış konuları tamamlayabileceğimizi, e, elimizdeki değerleri bir gözden geçirip onlardan iyi verim alabilecek bazı yeni imkanlarla karşılaşabileceğimizi veya ertelediğimiz, görmezden geldiğimiz bazı fırsatları şimdi değerlendirebileceğimizi gösteriyor.
Dolayısıyla bu haftayı özellikle karşımıza çıkan her türlü konuyu, kavramı, şansı, fırsatı bir şekilde ele alarak mümkün olan en fazla faydayı sağlamaya çalışarak geçirelim. Boğa burcu biraz rahata düşkündür. Özellikle keyfe, rahata, tembelliğe meyilli bir burçtur ve gökyüzündeki bu rahat gezegen açıları bizi hareketsiz de kılabilir. Aşırı rehavet ve tembellik de verebilir. Ama bunun yerine çalışırsak, bir değer üretmeye çalışırsak gökyüzündeki gezegen pozisyonları da bizi destekleyecek gibi görünüyor. Emeklerimizin karşılığını alabileceğimiz bir dönem. Özellikle sabit gruplar Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçlarının ilk dekanında doğanlar, yani Mayıs ayının ilk günlerinde, ilk on gününde, Ağustos ayının ilk on gününde, Kasım ayının ilk on gününde ve Şubat ayının ilk on gününde doğan e, sabit burçlar için etkili bir yeni ay. Onlar için çok daha güçlü e, yenilikler olabilir yaşamlarında, başlangıçlar olabilir. E, yeni ay haritasının yükselen burcu Yay e, ve özellikle yine e, eğitim, uluslararası konular, hukuksal işlere de biraz dikkat çekiyor ve yeni ay haritanın altıncı evinde doğuyor Türkiye saatine göre. Bu da iş hayatımız, günlük rutinlerimiz, alışkanlıklarımız, düzenimiz, beslenmemiz, sağlığımızla ilgili konulara dikkat çekiyor. Ee, özellikle yükselen üzerinde yerleşen bir Satürn ve Mars e, belki de bizi e, eksiklerimizi, hatalarımızı, geçmişte yaptığımız bazı e, yanlışları görüp fark etmemiz ve onları düzeltmemiz için uyarabilir ve bunları fark ettiğimizde gerçekten e, yaşamımızda çok kalıcı, sağlam, uzun vadeli yeni yapılandırmalar yapabiliriz. E, yeni sağlam temeller atabiliriz sevgili izleyiciler. Evet, hazırladığımız videoları lütfen öz burcunuzla birlikte yükselen burcunuza göre de mutlaka izleyin. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.